Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P K X D'de bugün size ev alacaksanız evin içine hangi odaya hangi malzemeleri koyup ha-, hangi odaya hangi mutfağa mı, salona mı, odanıza mı, tuvalete mi, banyoya mı, oraya nereye dönüştüreceğinizi size tavsiye edeceğim bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen bir dakika, pardon. Hemen şuradan şu evi seçelim. Şöyle hemen bir girelim. İlk başta size bu evi aldıysanız neler yapmanızı söyleyeceğim. İlk başta arkadaşlar bu girişe böyle ışıklandırmalar, süslemeler falan koyabilirsiniz. Misafirleriniz gelecekse buraya size salon yapmanızı tavsiye ediyorum. Buraya ise şey mutfak yapmanızı tavsiye ediyorum. Buraya masa koyarsınız, dolaplar öyle. Üst kata ise burası eğleneceğiniz bir yer olabilir. Burası tuvalet, banyo. Burası da ise böyle odanız olabilir. Burayı öyle oturmak için öyle televizyon koyabilirsiniz. Burayı izleyebilirsiniz. Burayı eğleneceğiniz bir yere dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bu evi böyle kullanırsanız bence daha iyi bir şey olur arkadaşlar. Bence bana göre. Hemen evimizi şuna değiştirelim. Fasulye ev. Evet arkadaşlar, bu evde ise buraya salon yapın bence. Ben böyle düşünürdüm. Buraya banyo. Oraya banyo yapıp buraya da bence şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mutfak. Buraya salon yapabilirsiniz. Buraya ben şey yapardım arkadaşlar. Kendi odamı yapardım. Bence çok güzel ve manzaralı olurdu. İsterseniz buraya, buraya da salon yapıp buraya da odanızı da yapabilirsiniz. Orası size kalmış arkadaşlar. Bu evi de geçtik. Arkadaşlar şöyle küçük bir evde yaşıyorsanız ilk oyuna başlayanlar için bu evde böyle burayı böyle tuvalet yaparsınız arkadaşlar. Burada salonunuz olur. Burada odanız olur. Küçük bir ev burası. En ideal ev burası arkadaşlar. Küçük. Arkadaşlar bir de Şöyle almadığım ama size göstereceğim bir ev var arkadaşlar. Eğer büyük bir ev istiyorsanız bence bu evi alın arkadaşlar. Ben bu evi almayı düşünüyorum ileride. Paramı daha fazla biriktirip eşya da alabileceğim. Arkadaşlar hem bunun odası bol, büyük bir ev, konteyner ev. Şu en büyük odayı salon yapabilirsiniz. Diğer odaları odanız, eğlence yerleri falan orası size kalmış ama şu büyük alanı salon yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey olur. Ama eğer iki katlı bir ev alacaksanız bence çok iki katlı ev ben sevmem. Çünkü böyle daha fazla eşya isteyen evler olur. Şu mahalle evi mesela. Bu tek katlı ama çok güzel bir ev. Arkadaşlar bunda bir bug'lık var galiba. Neyse arkadaşlar bu, bu ev zaten küçük, bunu göremeyeceğiz. Kusuruma bakmayın. Evet. Bu iki katlı büyük bir ev. Bayağı hem de. Örümcek ev, yetmiş bin lira parası, güzel bir ev. Arkadaşlar iki katlı on odalı mobilyası üç yüz elli ve büyük bir ev olan örümcek ev bence çok iyi bir evdir. Mesela arkadaşlar şu girişi bence çok güzel bir salon olur. Şu arkadaki küçüğe banyo yapabilirsiniz. Şuraya oda yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Üst katta ise böyle süsleyebilirsiniz şu girişi, üstünü. Sağ taraf, sol tarafı orasını size kalmış arkadaşlar. O küçük odaları da böyle odanız ve tuvalet, üst kattaki tuvalet gibi dönüştürebilirsiniz. O arkadakinde ben olsam böyle hayvanıma özel bir yer yapardım arkadaşlar. Önceki evde böyle tek odalı eve geçelim arkadaşlar. Bu da böyle değişik bir ev arkadaşlar. Bu bayağı ilginç. Ben bu evi size çok tavsiye etmiyorum. Yani hiç de bence çok kötü bir ev. Yani bunu alanlar var ama ben hiç memnun değilim. Bence kötü bir ev. Ama isteyenler şu alta full odasını, şeyini, her şeyini yapabilir. Orası size kalmış arkadaşlar. Ben bu evi çok anlatmayayım. Arkadaşlar şurada paralı evleri çok ellemeyeceğim. Şu kaktüs eve geçelim.
Arkadaşlar kaktüs ev bence çok güzel bir ev. Böyle geçebiliyorsunuz. Çok değişik alanlar var. İlk alt kattan bahsedeyim. Girişte bence orayı gene bir salon yapabilirsiniz. Sağ tarafı mutfak, sol tarafı banyo. Şu arka tarafı da odanız yapabilirsiniz. Üst katta ise eğlenebileceğiniz bir yer. Sonra böyle e, nasıl diyeyim size, eğlenebileceğiniz, arkadaşlar çağırabileceğiniz bir yer yapabilirsiniz. Oturma odası gibi, misafir odası gibi. Sonra şu X'de stadyum ev. Bu ev biraz değişik bir ev. Böyle stadyum gibi. Burayı eğlence amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğlence amaçlı. Bunu çok bir şey demiyorum. Piramit ev. Arkadaşlar bu ev biraz değişik. Şu giriş arkadaşlar. Bunun girişi neredeydi? Girişi nerede bunun? Neyse arkadaşlar, girişine şey yapabilirsiniz. Ha, girişi şuradaydı arkadaşlar, unuttum. Şu girişine buraya salon yapmak yerine burayı şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, misafir odası gibi. Şu yanların küçük odaları ise banyo veya e, mutfak yapabiliriz. Alt katı ise salon yapıp arka tarafı da böyle istediğiniz şeyler yapabilirsiniz. Oraya karışmıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım. Ha, şu tapınak evi atlamışım arkadaşlar. Tapınak evi. Bu da çok güzel bir ev. Girişine full arkadaşlar, girişine direkt salon yapıp şu böyle bir yer var, kürsü gibi. Oraya da böyle eğlenmek için böyle araç gereç koyabilirsiniz. Ben olsam öyle yapardım. Üst katı ise daha farklı. Girişe şu merdivenden çıktığımızda eğlence yeri. Sonra sol alt köşede oraya da şöyle bir banyo yapardım köpeğim için ama hayvanlar için. Sonracığıma şu ortaya kendi odamı, sol ve sağa da size kalmış bir şey arkadaşlar. Oraya çok karışmıyorum o küçük odaları. De sonra korkulu kokulu ev, pardon arkadaşlar, kokulu evi size anlatayım. Kokulu ev de aynı kaktüs ev gibi. Size çok bir şey demeyeceğim. Kaktüs evdeki şeylerin aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size evleri önerdim. Evin içine ne koyabilirsiniz, ne edebilirsiniz onları size gösterdim. Bir de arkadaşlar şu abone olup like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.